Bu ülke sana ne kadar yatırım yaptı şu ana kadar sence?
Çok fazla.
Dehşet değil mi? Sana bu kadar yatırım yapmış, senin bu kadar üzerine titremiş, sana bu fırsatları vermiş. Cumhuriyete, buradan yurt dışına gidip yerleşmek daha iyi bir hayat için ihanettir. Ben böyle düşünüyorum. Bu benim kendi şahsi görüşüm. Bana bu kadar bu ülkeye yatırım yapmışken ben kalkıp yurt dışına gitmeyi kendime yediremiyorum. Senin gibi kafası çalışan zehir gibi adamların da bu ülkede kalmasına bu ülkenin çok ihtiyacı var. Hele sana bu kadar yatırım yapmışken. Bak İstanbul'un en iyi okullarından bir tanesinde okuyorsun. Yanında bak Feriye Sarayı var. Şu an Feriye Sarayı'ndayız değil mi? Bu vakfın gelirlerinin yüzde sekseni sizin okula gidiyor. Osmanlı'nın yaptığı bir saray bu. Bunu alsan milyon milyon da alamazsın bunu. Yani devlet demiş ki bu çocuklara vereyim ki bu çocuklar yetişsin. Sonra bu çocuklar kalkıp bu ülkeden giderse bu ülkenin kaybettiği değere bak yani. Hepiniz bir değersiniz. Ülkeleri ülke yapan içinde yaşayan insanlar. O insanların en akıllıları kaybolmaya başlarsa, başka yerlere gitmeye başlarsa o ülkenin kaderi de aşağı doğru gidecektir. O yüzden sakın git öğren, kendini geliştir, master yap, doktor yap, çalış, öğren, geri gel. Ben hep böyle düşündüm. Bu ülkeye çok inandım. Yansa yıkılsa da buradan bana milyar dolar verseler bak, dünyaları verseler gidip başka bir yerde yaşamam. Anlatabiliyor muyum?